Bir bakışı var, taş olsan orta yerinde çatlarsın. Bir gülüşü var, mum olsan yanar bitersin. Bir konuşması var, duysan anında seversin. Seni bana verene şükürler olsun. Dünümsün, bugünümsün. Yarınımda olursun inşallah meleğim. Bu gözler seni gördü, başkasını görmez. Bu yürek seninle güldü, başkasıyla gülmez artık. Bu gönül seni sevdi, başkasını sevmez artık. Bu ömür seninle biter, başkası olamaz artık. Bir tanem, hayat arkadaşım, can yoldaşım. İyi ki girdin hayatıma meleğim. Bir kadını mutlu etmek için dost gibi dertleş, baba gibi koru, adam gibi sev. Demem o ki sevdiklerinizin kıymetini bilin. Bugün yanınızda olan yarın toprak olabilir. Sonra çok sarılırsınız soğuk mezar taşlarına.